Asya borsaları ve Amerikan vadelilerinde satıcılı bir seyirle güne başlıyoruz. İnatçı enflasyon ve yavaşlayan Çin piyasaların keyfini kaçırmış gözüküyor. Gayrimenkul sektöründeki sorunların çözülmesi için Çin bankalarının 5 yıllık kredi faiz oranlarını düşürmesi piyasayı rahatlatmaya yetmedi. Borsa İstanbul hızlı yükseliş sonrası gelen sert satışla geriledi. Güne uluslararası bir yatırım bankasının raporuyla güçlü başlayan endeks, geç öğleden sonra gelen sert satışlarla günü negatif kapattı. Reuters'ın Türkiye-Rusya arasında ödeme krizi çıkıyor haberi satışa gerekçe olarak gösterilse de bize anlamlı gelmiyor. Satışın en sert hissedildiği bankalarda gün içi en yüksek seviye ile kapanış arasındaki fark %4'e yaklaşıyor. Tekstil hisselerinde günlük kayıp %3'ün üzerinde. Hedef değerini yukarı çektiğimiz Tüpraş, %3'ün üzerinde getiri sağladı. Dünya borsalarının gidişatı Borsa İstanbul'da satıcılı bir seyre işaret ediyor. Ancak dünya ile korelasyon son dönemde oldukça azaldı. Piyasanın yönünü asıl belirleyecek olan, dün yüksek oynaklık yaşayan banka hisselerinin seyri olacak. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 9100 ve 9270. Beklentinin altında kar açıklayan Türkiye Sigorta hisselerinde negatif tepki bekliyoruz. Şirketin faaliyet performansı güçlü seyrederken karının düşük olması ayrılan karşılıklardan kaynaklanıyor. Olası sert satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Alarko Holding raporumuzu 183 lira hedef, %47 artış potansiyeliyle yayınladık. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Alarko, Koç Holding ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.